I don't mean to flex, but I've been having sex like once a week, at least or two, if my girl ain't stressed.
Hepinize merhabalar, ben Deniz Encan. Size bugün bir tane de Sivir videosu çekmek istedim. Neden Sivir aldım? Çünkü karşıda Blitzcrank gördüm. Blitzcrank gördüğüm çoğu maç Sivir'i otomatikmen pickleyesim geliyor. Rünlerimiz buradan bu şekilde girdim. Ee, onun dışında hayalet de tercih ettim. Haydi maça geçelim. Maçı oynadığımız elo şu an West'te Diamond iki üç. Neden hayalet seçtim? Çünkü Sivir'in pasifi düz vurdukça hasar ya da hasar verdikçe rakip takımla e, size pasiften koşu hızı geliyor. Bu şekilde bir buçuk saniyelik. Q'su bumerang fırlatıyor. W'su seken atış. W'yi açtığınız zaman dört saniye boyunca sekiz kereye kadar seken ve e, ekstradan sektiğinde hasar veren minnak atışlar fırlatıyor. E'si spell bariyeri çıkıyor. Bastığınızda bir buçuk saniye boyunca ilk gelen skill'i engelleyen ve eğer skill'i engellerseniz mesela Blitzcrank Q'suna E basarsanız can geliyor ya da Ashe ultisine basarsanız can geliyor. Ultisi şu alanın içindeki herkese, tüm takım arkadaşlarına sekiz saniyelik koşu hızı veriyor. Onun dışında ultiniz açıkken düz vuruş atarsanız da Q W E'nizin bekleme süresinde azalma gerçekleşiyor. Lane'e geldik tekrardan. Lane geldi. Oo, adamlar bu arada bizi burada beklemişler. Çok mantıklı bir hareket bu arada yaptıkları. Bunu düşünmedim. Ama buranın dönüşünde adamları dövebiliriz. Şuradan minyonu aldım. Buradan adamlara vurmaya devam ediyorum. Ashe'in de bu arada bir leveli çok kuvvetli. O yüzden çok fazla savaşmak istemiyorum. Bir leveldeki en güçlü A D carry'lerden birisi Ashe oluyor. Ama adam çok fazla klikle hata yaptı. Hem benim Q'mu hem de Soraka'nın Q'sunu yedi. iki leveli alacağız. iki levelde E açacağım. Hızlısından iki level almaya çalışıyorum. Tamam. iki levelde E'yi açtım. Şimdi adamların üstüne doğru koşuyorum. Blitzcrank muhtemelen skill'leri bana değil Soraka'ya doğru yollayacak. O yüzden onu bilmemizde fayda var. Ashe'in W'suna da basabiliriz bu arada E'yi ama ben genellikle Blitzcrank'in Q'suna saklamak istiyorum. Açıkta oynuyorum çünkü Blitzcrank Q atsın diyorum bana. Önemli değil. E'yi basarız. Q'yu bastığı saniye tutmayacak olsa bile ama bu kadar da değil. Yakına bir atarsa E basın. Çok uzağa attı, o yüzden gerek yoktu. Şu an kule altına soktuk. Q ile şöyle rahatsız ediyorum. Q'yu tutturunca gördüğünüz gibi üç yüz kırk dört koştum çünkü e, pasif çalıştı. Bakın Blitzcrank'e bir tane vurdum. üç yüz doksan üç yüz kırk dörde kadar düşüyor saniyelik. Azalarak düşen. Bu arada burada Ekko gank attı. E bastım. Burayı dodge'ladım. Burada öleceğiz. Madem öleceğiz o zaman Agresif bakmaya çalışacağım. Son anda Q deneyeceğim ama olmadı. Gank geldi. Kestiler. İlk başlangıçta tırpan alacağım. Çünkü minyon biçmesini çok seven bir A D carry kendisi. Ashe, Varus, Zeri gibi bu da seviyor. Saldırı hızı çizmesini de ründen alacağız. Onunla birlikte minyon biçeceğiz. İlk item olarak Noonquiver alacağım. Kraken'in alt itemi. İtemleri Kraken Navori şeklinde ilerleyeceğiz. Koridor bize geldi. Bir tane minyon kaçırdık. Çok fazla önemli değil. Hemen koridoru pushlayacağım. Bir tane peksimetimi kullandım. Manayı aldık. Hemen W açtım. Q ile de koridoru pushluyoruz. Koridoru pushlama isteme sebeplerinden bir tanesi de bin üç yüz gold'a ulaşmaya çalışıyorum. Bu arada bizim jungle'a agresif oynadılar. Ben de buraya agresif oynamaya çalışacağım. Olabildiğince Ashe'e vurmaya çalışacağım önce. Ashe'e kesemedim. Dönüşünde Blitz'i keseceğim. Hı. Tamam. Bir tane telefon çalıyor. Yemeği açacağım. Alo. Ashe agresifleşti. Ben de agresifleşeceğim. Bu arada ben altı level aldım. Koşuyorum. Ashe flash attı. Önemli değil. Ultisine direkt E bastım. Bakın altı level olduğunu gördüm ve ultisine E bastım ve adamın yazdığına bakın. What the fuck script kolu geldi. <laughs> altı level olduğu anda orada ulti atacağını bildiğimiz için direkt ulti bastık. Hızlısından koridoru pushlayacağız. Tekrardan shutdown gold'unu aldık dediğim gibi. Şimdi Blitzcrank burada hızlanıyor. Biz de hızlanıyoruz. Bir tane vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vurduk. Burada sonra Ashe'e oynayacağım. Ashe yavaşladı. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Adamı kestik. Soraka'nın yavaşlatmasıyla birlikte ikinci kere kestik Ashe'i. Adam sıfıra karşı oynarken dört sıfır oynarken bir anda dört iki gitti. Neye vardığını şaşırdı. İtem diff'i çok fazla varken ona rağmen kazandık. Gayet güzel. Tamam. Burada slow'un içine bastım flash'ı, slow'u yememek için. Tamamdır, galiba kaçmamıza yetti o flash. Diana'yı kendi jungle'ımızda kesiyorlar adamlar. Ultimi kullandım. Gayet güzel. Gene Ashe ultisine E kullandım. Hemen chat'i kapatıyoruz. Şöyle. Ben önde karşılıyorum çünkü Blitzcrank hook'larını biz yemiyoruz asla. Soraka'ya atabilir. Bana gösterip Soraka'ya atabilir. Bu arada burada bir fight çıktı. Zed'imiz bir ve iki deniyor. Ay kesmiş olabilir diyecektim. Kesemedi. Ama ben keseceğim gibi. Çok güzel. Flash'ımı kullandım. Duvarla geçtiği yerden.
Geliyorum ama burada hiç savaşmayabiliriz. Ben burada base atabilirim. Hayalet dansçının sebebi dört kereye kadar pasif biriktirtiyor. Bu arada buraya yardım etmeye çalışabilirim. Ulti ile koşup. Vision için öldü bizim duo. Bizim duo sıfır yedi. <laughs> İyi iyi. Duomuz iyi. Ultiyi bastım. Koşu hızı verdim takıma. Fiora'ya burada fokuslandık. Fiora'nın bir tane W'su var. Tamam, gayet güzel. Ultiden dolayı pasif gelecek. Burada ikinci killimizi aldık. Hepsini seken atışlarla birlikte vurduk. Ultisini dodge'ladım. Tamam, gayet güzel. Arkamıza flash da geçti. Biz de geçeceği yere bumerangımızı yolladık. Anında kestik. Burada item olarak hayalet dansçı alınabilir ama ben galiba burada aynen hayalet dansçı alacağım. Şu an Dominik almak için erken olduğunu düşünüyorum. Ya da Kanasamış almak için. O yüzden gayet iyiyiz. Bu arada burada adamların arkasına doğru koşacağım. Buna ghost basacağım çünkü ultisinin olmadığını biliyorum. Yavaşlatmasına E'ye bastım. Burada kill'i aldık. Burada koşmaya devam edeceğim. Belki Blitzcrank çıkar. Blitzcrank bayağı ileri gitmiş. Hemen koridoru pushladık Q W'muzla. Hemen tier iki gold'unu da almaya çalışacağız. Burayı salabiliriz bu arada. Hemen salıp ejder alabiliriz. Fight dönmezse ben çıkacağım. Ornn ultisiyle birlikte döneceğiz geri fight'a. Hep birlikte. Soraka yanındaydı. Ben ölmem diye düşündüm ama öldük. Tamam, okey. Bir tık dipte kaldım bu arada. Daha da geride oynayabilirdim. Talon ulti ile Diana'ya girdi. Diana kaçtı buradan. Ben şimdi burada Talon ultisinin olmadığını bildiğim için agresif oynayabiliriz. Buradan bastırıp ikinci kuleyi almaya çalışacağım. Şöyle arkaya görüş totemi attım. Gelen giden var mı diye. Kule tower'ına E işlemiyor. Refleksten bastım. Burada Baron'u bu arada buna vermeye devam edeceğim. Çünkü bu kuleye vuruyor. Gayet güzel. yüz yirmi yüz yirmi vuruyor. O yüzden ben buradan zorlayacağım. Bu arada geliyorlar ama ben bunu alıp ondan sonra çıkmaya çalışacağım. Tamam, gayet güzel. Ornn orada. Burada bu arada ben de biraz koşabilirim oraya doğru. Çünkü topta minyon dalgası gelmeyecek. Buraya gidip oyunu bitirebiliriz. Bastırıp. Aynen, zorlayacağız oyunu bitirmeyi. Böyle biraz geri çıkacağım. Talon ultisini yememek için. Talon birini kesti. Riven gene engage zıplayabilir. Onu da yemek istemiyorum. Geriden geriden hasarlayacağım. Tamam, flashladım ileri doğru. Tamam, onlar da geri kaçtı. Ultim geliyor. Sorakam geliyor. O yüzden ben zorlamaya devam etmek istiyorum burada. Ulti dönüp Soraka'da geldiği zaman burada gayet güzel geri dönüş atabiliriz. Seken atışın bu arada attığı damage'i görüyorsunuz.
Bu arada ben hala zorlamak istiyorum ya. Manam kalmadı ama o yüzden artık çıkmamız lazım. Yok, oyunu burada gene bitiremedik. Geri çıkacağız. Umarım Soraka ölmez. Soraka'ya girdi. Ben o yüzden agresifleştim. Oo, pasif, pasifiyle tek attı bana bu arada. Tamam. Bu arada sırf burada tek yediğim için şu an acaba diyorum ki şöyle yapabilirim. Malmortius'u bitirdim. Buradan da bunu aldım. Bu arada toptaki kuleyi alsak oyun bitecek ama takımımız sadece buralarda ölmeyi tercih ediyoruz. Vallahi oyun çok fazla uzuyor. Bunlar aslında yapmamamız gereken hatalar ama de solo queue maçı olduğu için herkesin oyununu kendiniz yönetemiyorsunuz. Yani biz elimizden gelen en iyi kayıt atmakla yükümlüyüz A D carry oyuncuları olarak. Zaten maç sonu atılan hasarlara bakınca göreceğiz ne kadar fazla vurduğumuzu ya da az vurduğumuzu. Yani normalde takımla birlikte savaşmamız gerekiyor ama takım bizsiz savaşmayı tercih ediyor. Bekleyeceğiz. Yani şu an altı item bir A D carry'iz. Normalde oyunda kimse bu kadar güçlü değil. Tek yapmaları gereken şey benim yanımda durup sadece oyunu kazanıp geçmekken sadece oyunu uzatıyoruz. Bak on, on, I am altı item A D C, no one altı item. Kill me. Tamam, ben altı item bir A D carry'im. Bakın oyunda daha kimse altı item değil. Beni kill'layın ben kazandırayım dedim ama o sırada takımın girdiği oyuna bak. Şimdi bak ulti basacağım. Ve Ghost basıp burada oynayacağım. Çünkü burası dar alan. Dar alan fightlarında Sivir herkesi deşer geçer. Sadece A D carry'e hit çıkarttım. Çok güzel bir şekilde burada pentakill atacağımız yere ha, çaldı Zed'imiz pentakill'imizi. Ben base, ben adamı kovalayacağım bu arada. Takımım da gitsin oyunu bitirsin. Daha demin çıkarttığımız hasarı gördünüz bu arada. Talon'u arıyorum bu arada. Tamam, Talon'u bulamadım. Okey, G G V P. Oyun bitti galiba. Ve G G. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve daha fazlası için kanalımı takip edin. Ama son fight atılan damage'i gördünüz. Normalde direkt pentakill yere. Sivir'in damage'i çok yüksek. Ne zaman tercih ettiğimi ve nasıl oynadığımı elimden geldiğince anlattım size. Bu gibi daha fazlasını izlerseniz, beğenirseniz, like atarsanız falan filan zaten zor zor. Haydi görüşürüz. Bay bay.